Uzak bir zamanda hayatla dolu yemyeşil bir köy vardı. Bu köyde tarımla geçinen, geçimlerini topraktan sağlayan yaklaşık beş yüz çiftçi yaşıyordu. Tarlalar köyün etrafında bereketi ve hayrı çağrıştıran yeşil bir deniz gibi uzanıyordu. Ancak bu güzel manzaranın ardında köyün tamamına sahip olan ve halkın kaderini elinde tutan toprak sahibinin zulmünden kaynaklanan ağır bir acı gizliydi. Bu feodal bey, güçlü yapılı, kalbi sert bir adamdı. Çiftçileri yalnızca çalıştırılacak araçlar olarak görürdü. Onları yakıcı güneş altında gün boyu çalıştırır, açlığı gidermeye bile yetmeyen, insan onurunu güvence altına almayan çok düşük ücretler verirdi. Çiftçiler bu duruma mecburen katlanırlardı. Çünkü ne başka bir seçenekleri vardı ne de onları onun zulmünden koruyacak bir dayanak. Sabır tek silahları, boyun eğmek ise günlük kaderleri olmuştu. Bir parça kuru ekmek ve suyla yaşar, ağır çalışma güçlerini ve ömürlerini tüketirdi. Bu zulüm sadece acımasız bir ekonomik düzen değil, toprak sahibinin otoritesi ve zorbalığıyla dayattığı bir yaşam biçimiydi. Şikayet etmek bile uzak bir hayal haline gelmişti. Karısı da ondan geri kalmazdı. Aynı derecede zalim ve açgözlüydü. Onunla birlikte lüks ve şatafat içinde yaşar, gün boyu yiyecek ve içeceğin eksik olmadığı büyük bir evde vakit geçirirdi. Çiftçiler merhametsizce tarlalarda çalışırken karı koca sofralar ve dinlenme arasında zamanlarını harcardı. Bu çelişkinin görüntüsü insanların acısını artırsa da korku dillerini bağlamıştı. Ne itiraz etmeye ne de sıkıntılarını dile getirmeye cesaret edebilirlerdi. Çocuklar babalarının umut olmadan çalıştığını görerek büyür, değişimin mümkün olmadığına inanırlardı. Böylece zulüm nesilden nesile aktarılan sıradan bir gerçekliğe dönüşmüştü. Köyün bir köşesinde fakir bir kadın küçük kızı Nanuş ile birlikte yaşıyordu. Nanuş on yaşında, yumuşak kalpli ve iyi huylu bir kızdı. Küçük yaşından beri annesine tarlada yardım ederdi. Hayattan bildiği tek şey yorgunluk ve sadelikti. Ama kalbinde yaşından büyük bir merhamet taşıyordu. Annesi diğer kadınlarla birlikte az bir ücret karşılığında çalışır. Nanuş da yaşının küçüklüğüne rağmen ona eşlik ederdi. O günde her zamanki gibi çalışmaya çıktılar. Öğle vakti yaklaşırken anne yorgunluk ve açlık hissetti. Ellerinde kalan son kuru ekmeği çıkarıp kızına şöyle dedi. "Git Nanuş, Pınar'a git ve bu ekmeği suyla ıslat ki yiyebilelim. Sonra hemen geri dön. İş henüz bitmedi."
Kız annesine itaat etti. Ekmeği ve kabı alıp sakin adımlarla pınara doğru yürüdü. Suyu berrak ve soğuk olan pınarda eğilip ekmeği ıslatırken ve kabı doldururken aniden onu çağıran zayıf bir ses duydu. Dönüp baktığında açlık ve yorgunluk izleri yüzünden okunan, gözleri uzun bir acı hikayesi taşıyan fakir görünümlü bir kadın gördü. Kadın yalvaran bir sesle şöyle dedi. "Evladım, günlerdir açım. Ağzıma bir lokma koymadım. Bu ekmeği bana ver. Belki Allah onunla beni kurtarır." Nanuş tereddüt etti. Kendisi de açtı ve annesi onu bekliyordu. Ama kalbi kadını bu halde görmeye dayanamadı. Bir an duraksadı. Sonra utangaçça ve gözleri dolu dolu, karşılığında hiçbir şey istemeden ekmeği kadına uzattı. Yabancı kadın gülümsedi, kıza hayır ve bereket diledi, su kabı hakkında gizemli sözler söyledi ve ardından sanki hiç var olmamış gibi bir anda kayboldu. Nanuş şaşkınlıkla etrafına baktı. Sonra annesini ve onu bekleyen durumu hatırladı. Kabı elinde annesinin ekmeği başkasına verdiğini öğrendiğinde ne olacağından korkarak tarlaya geri döndü. Bu an ne Nanuş'un ne de köy halkının henüz farkında olmadığı bir dönüşümün başlangıcıydı. Köy, zulmün dengesini değiştirecek bir olayın eşiğindeydi. Samimi merhametin zalimlerin zorbalığından daha güçlü olabileceğini ve küçük görünen bir iyiliğin kimsenin aklına gelmeyecek kapılar açabileceğini ortaya çıkaracak bir olayın. Nanuş, yalnızca su kabını taşıyarak ekmek olmadan tereddütlü adımlarla tarlaya geri döndü. Annesine ne söyleyeceğinden korkuyordu. Çünkü açlığın annesinin bedenini de kendi bedeni gibi tükettiğini biliyordu. Yanına yaklaşıp Pınar'da olanları anlatmaya başladığında annenin yüzü değişti. Öfke ve hüzün aynı anda belirdi. Kızının davranışında yoksul hayatın kaldıramayacağı kadar fazla bir iyilik gördü. Sert bir sesle şöyle dedi. "Tanımadığımız bir kadına tek yiyeceğimizi nasıl verirsin? Şimdi ne yiyeceğiz? Açlık bu kadar bastırmışken işi nasıl sürdüreceğiz?" Sonra yorgun bir halde yere oturdu, günlerin acımasızlığından şikayet etti. Nanuş ağladı, gözlerinde pişmanlık vardı ama içinde yanlış yaptığını hissetmiyordu. Aksine yaptığının kendileri için ne kadar zor olsa da insani bir görev olduğunu düşünüyordu. O anda Pınar'daki yabancı kadının sözleri aklına geldi. Sanki sesi yeniden kulaklarında yankılandı. Utangaçça su kabına yaklaştı ve annesine o kadının kendisi için dua ettiğini ve bu kapta büyük bir hayır olduğunu söylediğini anlattı.
Anne buna inanmadı. Bunu açlık ve yorgunluğun doğurduğu bir hayal saydı ve alaycı bir şekilde "Eğer bu kapta hayır varsa şimdi ondan iste," dedi. Nanuş kaybedecek bir şey bulamadı. Kabın önünde durdu, titreyen ellerini kaldırdı ve Pınar'da duyduğu sözleri kalbinde samimi bir niyetle tekrarladı. Sonra elini kabın içine soktu. Çok geçmeden beklenmedik bir şey oldu. Kap, saf beyaz süt ve balla dolup taşmaya başladı. Anne şaşkınlıkla irkildi. İlk anda açlıktan bir serap gördüğünü sandı. Ama tadına bakınca bunun gerçek olduğunu anladı. Ağladı, etkilendi, kızını kucakladı. Ona güvenmediği için özür diledi ve samimi bir merhamet eyleminden doğan bu nimet için Allah'a şükretti. İkisi de doyana kadar yediler ve yeniden çalışabilecek güç veren bir enerji hissettiler. Sonra Nanuş bu hayrı durdurmak için yabancı kadının söylediği diğer sözleri hatırladı ve onları aynen söyledi. Akış durdu. Kap eski haline döndü. Bir süre sessizce oturdular. Yaşananın sıradan bir şey olmadığını, büyük bir emanet ve ağır bir sorumluluk olduğunu idrak ediyorlardı. Zaman geçtikçe Nanuş bu nimeti kendilerine saklamayı düşünmedi. Kalbinde ahlaki bir ağırlık hissetti. Kendileri tokken komşularının açlıktan ölmesine nasıl razı olabilirdi? Annesine bu hayrı diğer yoksullarla paylaşma arzusunu anlattı. Anne, kızının bu bilgece düşüncesine sevindi ve işin zalim toprak sahibinin kulağına gitmemesi için büyük bir dikkatle yapılmasına karar verdi. Çünkü onun aç gözlülüğü kötülüğe yol açacaktı. Yoksul komşulara gizli haberler gönderildi. Dikkat çekmeden farklı zamanlarda gelmeleri istendi. Toplandıklarında kabı evin ortasına koydular. Nanuş sözleri söyledi ve sütle bal taştı. Herkes doyana kadar yedi. Gözlerine inanamadılar. Allah'a şükrettiler, kız ve annesi için dualar ettiler. Bu hayır sessizce yoksulların evleri arasında dolaşarak günlerin acımasızlığını hafifletiyor, yıllar süren yoksunluktan sonra onlara bir onur duygusu veriyordu. Ancak gizlice olan hiçbir şey uzun süre gizli kalmaz. İnsanların alışılmadık hareketliliği toprak sahibiyle karısının dikkatini çekmeye başladı. Evleri gözlemlediler. Yoksulların tok yüzlerle girip çıktığını görünce kalplerinde açgözlülük alevlendi. Bu ani değişimin sırrını sorgulamaya başladılar. İşte o anda iyilik ve kötülük terazisi büyük bir sınava hazırlanıyordu. Merhametten doğan bu nimet yakında kalplerin gerçeğini ortaya çıkaracak ve açgözlülüğü yaşam biçimi haline getirenleri ifşa edecekti. Köy ise farkında olmadan zulmü sahibinin üzerine çevirecek ve sade iyiliği yenilmez bir güce dönüştürecek bir olayın eşiğinde duruyordu. Yoksulların hallerindeki garip değişimi fark ettiklerinde toprak sahibi ile karısının yüzünde endişe belirtileri belirmeye başladı.
Onları her zaman bitkin, aç, solgun yüzlü ve kırık bakışlı görmeye alışmışlardı. Oysa şimdi birdenbire daha dinç ve toparlanmış görünüyorlardı. Sanki gizli bir güç onlara kaybettikleri sağlığın bir kısmını geri vermişti. Bu dönüşüm toprak sahibinin içinde açgözlülükten uzak olmayan kuşkular uyandırdı. Çünkü birinin durumunun arkasında maddi bir sır ya da gizli bir çıkar olmadan iyileşebileceğini asla düşünmezdi. Bu yüzden köyü doymak bilmez bir gözle izlemeye başladı. Karısı da onunla aynı merakı ve hırsı paylaşıyordu. Hatta ondan daha kurnaz, servetlerini ve nüfuzlarını artıracak fırsatları kollama konusunda daha hevesliydi. Bir akşam fakir kadın ile kızı Nanuş'un evinde alışılmadık bir hareketlilik fark ettiler. İnsanlar sessizce farklı zamanlarda girip çıkıyordu. Merak kalplerinde alevlendi ve olup biteni öğrenmek için casusluk yapmaya karar verdiler. Çünkü toprak sahibi köydeki her hayrın kendi elinde ya da izniyle olması gerektiğine inanıyordu. Küçük bir pencereden Nanuş'un evine gizlendi ve dikkatle dinlemeye başladı. Gözleriyle aklının kabul edemediği bir şeye tanık oldu. Küçük bir su kabı bal ve sütle taşıyor, insanlar huzur ve şükran içinde yiyordu. Nanuş'un söylediği sözleri de duydu ve bir avcının avının hareketlerini belleğine kazıması gibi onları zihnine kaydetti. Eve döndüğünde sevinç ve açgözlülükten adeta uçuyordu. Gördüklerini karısına anlattı. Kadının yüzü aydınlandı ve o kabın mutlaka kendilerine ait olması gerektiğini söyledi. Çünkü kendi gözlerinde bu hayra yoksullardan daha layık olduklarını düşünüyorlardı. İkisi birlikte iz bırakmadan kabı çalmanın planlarını yapmaya başladılar. Güç kullanmanın şüphe uyandıracağını ve halkın öfkesini çekeceğini bildikleri için hile ve kurnazlık yolunu seçtiler. Köy halkının uyuduğu, seslerin dindiği, ışıkların söndüğü geceyi beklediler. Karanlığın örtüsü altında toprak sahibi Nanuş'un evine arka pencereden sızdı. Yanında gerçek kaba benzeyen sıradan bir kap vardı. Hızla değiş tokuş yaptı ve kalbi açgözlülük ve sevinçle çarparak evine döndü. Karısı çalınan kabı evin mahzenine koydu. Kahkahalar atıyor, bitmeyen ziyafetlerle dolu günlerin hayalini kuruyordu. İkisi de en ufak bir suçluluk hissetmiyordu. Yaptıklarını zeka ve hak edilmişlik olarak görüyorlardı. Zalimlik içlerindeki adalet duygusunun bütün anlamını çoktan yok etmişti.
Şafak sökerken erkenden uyandılar. Kapıları kilitlediler. Hizmetkarlara uzak durmalarını emrettiler. Kabı masanın üzerine koydular. Duydukları sözleri söylediler ve ellerini içine soktular. Bir anda eşi benzeri görülmemiş bir bollukla bal ve süt fışkırdı. Sevinçle çığlık attılar ve doymaz bir iştahla yemeye başladılar. Çünkü oburluk onların köklü tabiatıydı. Karınları tıka basa dolana kadar yediler ve yorgunluktan yere yığıldılar. Ancak sandıkları nimet hızla bir belaya dönüştü. Kap taşmayı durdurmuyordu ve bu akışı durduracak sözleri bilmiyorlardı. Ev bal ve sütle doldu. Dokundukları her şey yapışkan ve ağır hale geldi. Çaresizce temizlemeye çalıştılar ama her neyi temizleseler taşkın daha da artıyordu. Bağırıp yardım istediler. Fakat kapılar kapalıydı, pencereler dolmuştu. Akış yükseldi. Eşyaları ve duvarları kapladı. Görkemli ev bal ve sütten oluşan bir bataklığa dönüştü. Toprak sahibi aç gözlülüğün gözünü kör ettiğini ve nasıl kullanacağını, nasıl sınır koyacağını bilmediği bir nimeti çaldığını artık çok geç fark etti. Aynı anda Nanuş ve annesi kabı kullanmaya çalıştıklarında içinden hiçbir şey çıkmadı. Zeki kız hemen kabın çalındığını ve ellerindeki şeyin sıradan bir kap olduğunu anladı. Anne üzüldü. Ama Nanuş paniğe kapılmadı. Gerçeğin ortaya çıkacağını ve zulmün uzun süre gizli kalamayacağını sezdi. Haber yayıldıkça köy halkı toprak sahibinin evinden taşan seli gördü. Sokakları kapladığını, onun ve karısının çığlıklarını duydu. Çaldıkları şeyin içinde boğuluyorlardı. Kimse onları kurtarmaya cesaret edemedi. Çünkü herkes olan bitende insan müdahalesine ihtiyaç duymayan ilahi bir adalet görüyordu. Böylece açgözlülük cezaya dönüştü, çalınan hayır zalimleri ifşa eden bir araca dönüştü. Nimetin ahlakla korunmadığında felakete dönüştüğünü, hayatını zulüm üzerine kuranın sonunda sadece kayıp ve pişmanlık biçtiğini ortaya koydu. Toprak sahibinin evinden taşan sel şiddetlendikçe sakin köy daha önce kimsenin görmediği bir manzaraya dönüştü. Bal ve süt sokaklara aktı, yolları kapladı, tarlalara doğru ilerledi. Sanki toprak olan biteni reddediyor ve gasp edilen hakkı zulüm tanımayan bir dengeyle yeniden dağıtıyordu. Köylüler evlerinden çıkıp sessizce bu manzarayı izlediler. Şaşkınlık, korku ve gizli bir rahatlama iç içeydi. Gücün nasıl zayıflığa dönüştüğünü, insanlara zulmeden birinin kendini kurtarmaktan aciz kaldığını gözleriyle gördüler. Toprak sahibi ve karısı uzun süre bağıracak halde değildi. Daha önce hiç tatmadıkları yorgunluk, korku ve açlık bedenlerini kemiriyordu. Her hareket ettiklerinde açgözlülükleriyle yarattıkları selde daha da batıyorlardı.
Duvarlara ve eşyalara tutunmaya çalıştılar. Ama her şey kaygandı. Hiçbir şey tutunmaya izin vermiyordu. Sanki evin kendisi yıllarca biriken zulümden sonra onları terk etmişti. Sel kapılardan ve pencerelerden çıkıp köyün büyük meydanına doğru aktı. İnsanlar güvenli bir mesafede toplanıp olanları izledi. Çünkü gördüklerinin sıradan bir olay değil, açık bir mesaj taşıyan bir ceza olduğunu hissettiler. Kimse yaklaşmaya cesaret edemedi. Sadece korkudan değil, bu adamın yönetimi altında yaşadıkları yılların baskısını, her açlık çığlığına ve her merhamet talebine nasıl sırtını döndüğünü hatırladıkları için. Şimdi insan eli gerektirmeyen bir adaletin tanıklarıydılar. Zamanla toprak sahibi ve karısının sesleri azaldı, sel onları tamamen yuttu ve sessizlik çöktü. Bu sessizliği görevini yapmış gibi yavaşça çekilen selin sesi bozuyordu. O an köylüler anladı ki kötülük büyüdüğünde sahibini yutar. Açgözlülük sınır tanımadığında onu taşıyana dönen bir silaha dönüşür. Kimse sevinç duymadı. Ama sessiz bir özgürlük hissettiler. Göğüslerini sıkan zulüm ne bir silah kaldırarak ne de kanlı bir çatışmayla kendiliğinden yok olmuştu. Bu onlar için yeni bir idraktı. Çünkü gücün ancak daha büyük bir güçle yok olacağına alışmışlardı. Gördükleri şey adaletin beklenmedik yollarla gelebileceğini ve iyilikle birleşen sabrın boşa gitmediğini kanıtladı. Bu sırada Nanuş ve annesi köyün kenarında duruyor, olan bitene titreyen yüreklerle bakıyordu. Bu titreme korkudan değil, yaşananların büyüklüğü karşısında duyulan saygıdandı. Anne, sorumluluğun ağırlığını hissetti. Kendilerine verilen nimetin gösteriş ya da övünme için değil, niyetlerin sınanması için olduğunu anladı. İyilik bilgelikle kullanılmazsa sahiplerini helak eden bir fitneye dönüşebilirdi. Kızını kucakladı, Allah'a şükretti. Onları açgözlülükten koruduğu, kalplerini katılıktan uzak tuttuğu için. Nanuş ise hüzün ve kesinlik arasında bir his yaşadı. Kimsenin helak olmasını istememişti. Ama her davranışın bir bedeli olduğunu ve merhametin zulümle aynı kalpte barınamayacağını anlamıştı. Sel çekilip izleri azaldıktan sonra köy halkı zarar gören yolları ve evleri temizlemek için birlikte çalışmaya başladı. İlk kez toprak sahibinin gözetimi ya da tehdidi olmadan işe çıktılar. Havayı daha hafif, toprağı kendilerine daha yakın hissettiler. Sanki köy yıllar süren boğulmadan sonra yeniden nefes almıştı. İnsanlar arasındaki işbirliği kendiliğinden gelişti. Emir ya da düzen gerektirmiyordu. Çünkü artık onları bir arada tutan şey eski korkudan daha güçlüydü. Ortak kader duygusu. Birkaç gün içinde köy bambaşka bir hayata döndü. Artık mutlak bir efendi, sert emirler yoktu.
İnsanlar işlerini konuşarak yürütüyor, emeği ve ürünü her aileye asgari bir onur sağlayacak şekilde paylaşıyordu. Her şey kusursuz değildi ama herkesin verdiği emeğin kendisine ve çocuklarına döndüğünü hissettirecek kadar adildi. Nanuş artık sadece fakir bir çocuk değildi. Köy halkının gözünde bunu amaçlamadan ya da peşinden koşmadan hayatlarının akışını değiştiren sessiz iyiliğin sembolü olmuştu. Böylece zulüm dönemi ne bir isyanla ne de silahla sona erdi. Kalpler nimetin ve seçimin karşısına konduğunda gerçek yüzlerini ortaya koydu. Toprak sahibinin devri nesilden nesile anlatılan bir ibret olarak kapandı. İnsanlar çocuklarına gücün adaletle birleşmezse sahibini helak edeceğini, aç gözlülüğün gelecek kurmadığını, ona teslim olan için yavaş bir mezar kazdığını anlatır oldular. Ve samimi merhametin dışarıdan zayıf görünse bile dar hesaplar bilmeyen temiz bir kalpten çıktığında bütün kaderleri değiştirecek bir güce sahip olduğunu unutmadılar. Hikayenin son bölümünde anlatı başka bir zamana ve farklı bir mekana taşınır. Ancak insanlar arasındaki gerçek değerin ölçüsünün onur ve niyet olduğunu vurgulayan aynı anlamı taşır. O dönemde asaletleri ve şerefleriyle tanınan iki nevab yaşardı. Nevab Selamet Mirza ve Nevab Rahat Ali Han. Her ikisi de yüksek bir toplumsal konuma ve halk arasında geniş bir saygıya sahipti. Aralarında açık bir düşmanlık yoktu. Aksine ilişkileri dostaneydi. Karşılaşmaları her zaman nezaket ve zarif iltifatlar içinde geçerdi. Öyle ki herkes aralarındaki ilişkinin tamamen saf olduğunu sanırdı. Oysa insanın içinde gizlenenler her zaman yüzeye çıkmaz ve onurun sınavı kimsenin beklemediği basit bir olayla gelebilirdi. Kalabalık bir pazar gününde satıcıların sıralandığı, sebze ve meyvelerin sergilendiği bir anda elinde yalnızca tek bir nar kalmış bir satıcı vardı. İşte bu nar hafızalara kazınacak bir olayın sebebi oldu. Nevap Selamet Mirza'nın hizmetkarı Kerem İlahi güçlü yapılı ve efendisine derin bir bağlılık duyan bir adamdı. Satıcıya yaklaşıp narı sordu. Satıcı bunun son nar olduğunu söyledi ve basit bir fiyat belirtti. Tam o sırada Nevap Rahat Ali Han'ın hizmetkarı Şemşat geldi. yirmili yaşlarında güçlü bir gençti. O da narı almak istediğini söyledi. İki hizmetkar arasında rekabet kızıştı. Her biri efendisinin onuru adına fiyatı yükseltmeye başladı. Bu artık bir meyve rekabeti değil, insanların doldurduğu bir pazarda Nevapların adını temsil eden şeref mücadelesiydi. Fiyat hızla yükseldi, sahne bir gurur gösterisine dönüştü. Sonunda bedel, Şemşad'ın karşılayamayacağı bir noktaya ulaştı.
Utançla geri çekildi. Efendisinin itibarının insanların önünde sarsıldığını hissediyordu. Kırık bir kalple evine döndü ve olanları Nevab'ına anlattı. Nevab, Rahat Ali Han derin bir acı hissetti. Çünkü onun gözünde onur parayla telafi edilmezdi, doğru duruşla korunurdu. Öte yanda Kerem İlahi pahalıya aldığı narı zaferle efendisi Nevab Selamet Mirza'ya götürdü. Nevab hikayeyi sakinlikle dinledi, aşırı bir sevinç göstermedi. Hizmetkarını efendisinin adını insanların önünde savunduğu ve sadakat gösterdiği için değerli bir yüzükle ödüllendirdi. Ardından herkesi şaşırtan asil bir karar aldı. Aynı narın, saygı ve takdir içeren bir mesajla Nevab Rahat Ali Han'a götürülmesini emretti. Sanki onurun karşı tarafı küçük düşürmekle değil, makamını korumakla mümkün olduğunu anlatmak ister gibiydi. Kerem İlahi, Nevab Rahat Ali Han'ın evine gitti. Narı ve mesajı büyük bir nezaketle sundu. Nevab sessizce durup sahneyi düşündü. Yaşananların ağırlığını hissetti. Çünkü kayıp sandığı şey ona şerefin farklı bir anlamını gösteren bir aynaya dönüşmüştü. Minnet ifadesi olarak hizmetkarla birlikte büyük bir para ödülü gönderdi. Ancak içindeki çatışma dinmedi. Pazardaki itibarının zedelendiğini, o anda doğru davranmadığını ve uğruna yaşadığı onurun artık eskisi gibi olmadığını hissediyordu. Ertesi sabah şehirde sarsıcı bir haber yayıldı. Nevab, Rahat Ali Han'ın hayatına son verdiği, geride de yaşadığı utancı ve olanlardan sonra insanlarla yüzleşemeyeceğini anlatan kısa bir not bıraktığı söylendi. Bu haber büyük bir şok yarattı. İnsanlar derin bir üzüntü ve düşünceye daldı. Çünkü şerefin çok hassas bir kavram olduğunu ve doğru anlaşılmadığında yıkıcı olabileceğini fark ettiler. Onuru başkalarının bakışlarına aşırı derecede bağlamanın trajik sonlara götürebileceğini anladılar. İnsanlar bu hikayeyi, onuru asil bir davranışta görenlerle onu geçici ve görünürdeki bir zaferde arayanlar arasındaki farkı anlatan acı bir ders olarak aktardılar. Hikaye, halkın dilinde dolaşan bilgece bir düşünceyle son buldu. Gerçek cehalet, bilginin azlığı değil, değerlerin yanlış anlaşılmasıdır. İnsan onurun ne olduğunu bilebilir ama onu kendisini özgürleştiren bir ilke yerine kendisini hapishane yapan bir zincire dönüştürdüğünde yolunu kaybeder. Böylece zaman ve mekan farklı olsa da iki hikaye aynı açık mesajda buluştu. Merhamet bilgelikle birleştiğinde kurtarır. Açgözlülük ve kibir hangi biçimde olursa olsun felakete sürükler. Gerçek onur pazarın bakışıyla ya da paranın çokluğuyla değil, kalbin huzuru ve vicdan rahatlığıyla ölçülür.